Gardens by the Bay'den herkese selamlar arkadaşlar. Yani anlatamıyorum. Öyle videoya girdim ama öyle anlatamayacağım bir güzellik var ortada. Baktığın zaman Avatar filminde gibisin. Yani şu doğanın güzelliği, tamam bunlar yapay eyvallah ama doğanın güzelliği, şehrin en zengin kısmı bir tarafta, diğer taraftan videolarda görmüşsünüzdür, o domları da anlattık. Yani
Buranın çıplak gözle görülmesi lazım.
zenginliğin, evet yani çıplak gözle görüp yorum katamıyorsun. O kadar güzel. Burayla alakalı kısaca bir bilgi vereyim. Şimdi bu aşağıdaki parka girmek ücretsiz. Aşağıdaki parkta gezebiliyorsunuz. Ücretsiz yürüyebiliyorsunuz. Ormanda gezebiliyorsunuz. Yer yer yeme içme yerleri var. Dinlenme alanları var. Oturma alanları var. Mesela orada çocuklar için bir yer yapmışlar. Bir de böyle bu ağaçların yukarısında bir yürüyüş parkuru var. on beş dakikalık bir parkur. Yani onlar on beş dakikalık bir süre veriyor size. Bu parkurda yine bilet alıyorsunuz böyle. Biletimizin fiyatı neymiş? Bunu kaça aldık biz?
on dört dolar.
on dört dolara çıkıyorsun. on dört Singapur dolarına buraya çıkıyorsun. Böyle bir yürüyüş yapıyorsun. Yani çok çok güzel. Sabit kalarak on dakikayı yedim zaten. Biraz da gezerek size hem kendim de göreyim hem size de göstereyim. Bu domların olduğu kısım. Bu taraf o meşhur dönme dolap kısmı. Bu otel zaten hepimizin hayallerinin belası. Ağaçlar sistem olarak, teknik olarak çok basit şekilde yapılmış. Ama işte o kadar güzel empoze edilmiş ki doğanın içine. O kadar güzel yapıştırılmış ki renk olarak, renklendirme olarak, ışıklandırma olarak hiç sırıtmıyor ve diyorsun ki yani yapmış adamlar diyorsun. Çok iyi yapmışlar. Çok da <laughs> güzel yapmışlar. Vay be. Ya şuraya bak. Yine her yerde olduğu gibi yeşilin bin bir tonu var ya.
Çok çok güzel bir yer. Gardens by the Bay parkında yine içinde bulunan küçük parklardan birindeyiz. Burada böyle ayı heykelleri var. Anladığımız kadarıyla her ülkeden bir sanatçıya tasarım yaptırmışlar. Ayıların hepsinin şekli, boyunluğu, uzunluğu, boyu, uzunluğu hepsi aynı. Sanatçı tamamen akışına göre şekillendirmiş. Bakıyorum mesela prolu bir ayımız var. Bu Küba'dan Nancy Torres yapmış. Tabii ki milliyetçi ruhlar. Hemen Türkiye'yi bulmanın peşine düşelim. Neredeymiş? Türkiye'den kim yapmış? Rusya, Rwanda, Suudi Arabistan, Senegal, Sırbistan, Seyşeller, Slovakya, Slovenya, Güney Afrika, <laughs> İspanya, Sri Lanka, Sudan, Sweden, Switzerland, Suriye, Tacikistan, Tanzanya, Tayland, Tao, Tobago, Tunus ve bir Türkiye tasarımına merhaba deyin arkadaşlar.
Murat Cansu Ökmen'miş sanatçısı.
Evet. Burada asıl görebildiğimiz şey ne? Yani benim gözümü direkt alan şey. Murat ve Cansu Ökmen. Ellerinize sağlık. Çok güzel yerde çok güzel bir şey olmuş.
Amerika, Özbekistan, Uruguay, Venezuela, konuşamadım. Vietnam, Yemen, Zambiya, Zimbabwe. Böyle ülke ülke, diyar diyar herkesin yaptığı bir sanatsal park.
Singapur.
Singapurlu bir arkadaş da bunu yapmış. Parkın içine gelip park sürpriziyle karşılaşıyorsunuz. Arkadaki manzara da cabası.